Merhabalar. Size geometrik süsleme etkinliğinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Etkinlik zor değil. Burada sol üst tarafta bir tane çizilmiş şekil var. Onun sağında ve altında da kesik çizgilerle çizilmiş aynı şekiller var. Elimizi alıştırmak için önce bu kesik çizgilerden gidiyoruz. Şekillerimizi çiziyoruz. Birinci şeklimiz bitti. Aynı şekilde aşağıdaki kesik çizgileri de birleştiriyoruz. Bundan sonra bu şekillerin aynısını noktaların yardımıyla biz kendimiz çizmeye çalışıyoruz. Bakın bu köşeden başlıyorum. Bu sola yukarıya doğru çapraz gitmiş. Ben bunun tersini yapıyorum. Yönünün sağa yukarıya doğru gidiyorum. Sonra yukarıya çıkmış. Ben de yukarıya çıkıyorum. Bu sol tarafa gitmiş. Ben sağ tarafa gidiyorum bir tane. Yine bu şu noktadayım. Sol tarafa yukarıya gitmiş. Ben de sağ tarafa yukarıya gidiyorum. Böylece bir tane çeyreğini bitirmiş oluyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Üçüncü şeklimizi de bitirdik. Bu aşağıya bir tane, şuraya da bir tane daha şekil gelecek. Tabi sayfanın alt tarafı da var. Ben orayı almadım net görünsün diye. Sayfanın tamamını bu yaptığımız şekilde tamamlayacaksınız. Ondan sonra istediğiniz şekilde sayfanın içindeki şekilleri boyayabilirsiniz. Değişik değişik örüntülerle eğlenebilirsiniz. İyi günler diliyorum.